Hüdapar Adana İl Başkanlığı'na saldırı gerçekleştirildi. İl Başkanı yaralanırken İl Genel Sekreteri Sacit Pişkin hayatını kaybetti. Olay Seyhan ilçesindeki Hüdapar İl Başkanlığı binasında meydana geldi. A S isimli şahıs il binasına girerek Hüdapar Adana İl Başkanı Salih Demir'le İl Sekreteri Sacit Pişkin'i namaz kıldığı sırada bıçakla yaralayıp kaçtı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ekiplerin ilk müdahalesinin ardından Demir'le Pişkin hayat hastaneye kaldırıldı. Tedavi altına alınan yaralılardan Sacit Pişkin yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı. İçişleri Bakanı Ali, Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından saldırıyı gerçekleştiren şüphelinin gözaltına alındığını duyurdu. Olayla ilgili adli tahkikatın devam ettiğini belirtti. Olayın ardından Hüdapar yazılı açıklama yayınladı. Hainlerce saldırıda vefat eden kardeşimize Allah'tan rahmet, aile yakınları ve dava arkadaşlarına sabır diliyoruz ifadelerini kullandı. AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik de yaşanan olaya ilişkin taziye mesajı yayımladı. Siyaseti hedef alan şiddetin üzerine gidilecek, hadise her yönüyle aydınlatılacaktır. Hüdapar camiasına taziyelerimizi iletiyoruz ifadelerini kullandı.